Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ha, yeniden biz geldik. Hoş geldiniz lan.
O ne lan?
Evet arkadaşlar, şimdi ben de Rıfat anlatıyor.
Arkadaşlar bugün neden bu videoyu çektiğimiz hakkında hiçbir fikrim yok. Daha size söylemedim ne videosu olduğunu ama kapaktan gördüğünüz üzere anlamış olmalısınız. Ablası var Adem'in. Ablasını alalım ilk öncelikle buraya. Oo, Büşra abla.
Niye?
Ablasıyla iddiaya girmiş arkadaş, ben senden daha güzel makyaj yaparım diye. O da demiş s**tir lan demiş, nasıl benden güzel makyaj yapacaksın?
Hem de süreli.
Ondan sonra Adem geldi dedi ki bize, o zaman dedi ben sana makyaj yapacağım, ablam Altuğ'a yapacak dedi. Bizim hiçbir şeyden haberimiz yok. Direkt geldik oturduk, kamera açıldı, video. Şimdi ortalama bir insanın aldığımız bilgilere göre edindim bu bilgileri. CIA tarafından kurulmuş, açıklanmış bilgiler. Ortalama bir bayanın makyaj süresi 10-15 dakika arası değişiyormuş. Biz
<laughs>
değişiyormuş. Biz bunu challenge olsun diye 7,5 dakikaya indirdik. 7,5 dakika içerisinde hangisi daha güzel makyaj yaparsa hiçbir şey kazanmayacak bizden.
Biz neden böyle bir <laughs> içeriye?
Boş boş yaparken hadi video çekelim, hadi hadi bakalım.
Hadi bakın başlayalım.
En uğraşmadan çektiğim video olacak.
Şimdi tanıtıyorum. Bu fondöten yüze sürülüyor. Pudra yüze sürülüyor fondötenden sonra. Bunlar highlighterlar. Şuralara sürülüyor aydınlatıcı. Bu far, bu allık, bu far. Farlar göz üstüne sürülüyor. Allık yana.
Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Harbiden neler anlattın sen?
Neyle başlayacağım onu ver.
Fondöten.
Fondöten.
Tamam ver.
3, 2, 1,
Aslında
Süremiz başladı.
go!
fondöten bitmiş.
Kazanabiliriz.
Kaldır kafayı.
Büşra çok makyajlama.
Eyvah, fondöten bitmiş ya.
Ne yapmam gerekiyor? Bana yardımcı olun.
Oğlum çok sıktın, çok sıktın. Gözüme girecek.
Hayır ya. Lan sus, çene yapma. Top. Topu top.
Altı bana dön.
Oho,
Sivilcelerimi kapat kanka.
sıkıntı yok paşam, sen her zaman yani bilirsin abi, beyefendimen gör.
Kız Büşra dün ne oldu biliyor musun?
Ne oldu
<laughs>
Bunu bu iğrenç suratına fırçayı sürdürüyorsun ya bana abla.
hayatım? Yıkarım ben onu, problem değil.
Yıkama, at çöpe.
Aa.
Çöpe at.
Artık sabun aldım. Çocuğu öldüreceğim ya.
Altı. Gülme.
Ya
Kanka 1,5 saattir fondöten sürüyor. Sen ne yapıyorsun?
bana da
Süre bitti.
Ya bir sus ya.
sürdü sadece. Şuna bak.
Pudram bir tane oldu.
Ay!
Oğlum sen şeye benzedin tam.
Boş ver. Dön bana.
Murat Önder mi ne?
Salak pudra sürdü.
Dur ruja girme.
Böyle böyle. Böyle.
<laughs> Tamam dur.
Ya neden tam anlamıyla yapmıyorsun sen?
Kim o lan?
<laughs>
<laughs> Alt süreli yapıyor, seni kıracağım.
Pudrayı sürdüm. Kaş kalemi de kullanacaksınız arkadaşlar.
Videodan sonra. Anlayacağım. Ne diyorsun Büşra? Altuğ. Rıfat.
<laughs> Tamam oğlum.
Lan dur, durmadı kadar. Kaş kalemi yok mu? Ben ne yapacağım?
Aa bana da sür kaş kalemi.
Rime şu ne, şu neydi? Şu neydi?
Rimel.
He?
Şu ve şu.
Oğlum yapma kirpiğimi.
Sen rahat ol kardeşim.
Eyeliner sürsene.
Piyasaya çıkacağız.
Hii, kırıldı.
Ece piyasaya girdi. Tehlikenin farkında mısın? Yancısı Rıfat geldi.
Süremizi böyle harcıyoruz çünkü en güzel ben olacağım.
Ah.
Adem 2 dakika oldu.
Oğlum bu boş.
3 dakikamız kaldı.
<laughs> Bu boş.
Şu.
Eyeliner sür. Ötekini kullan şunu. Şunu kullan.
Kardeşim bu boş.
Boş değil.
Allah.
Kanka bence onu yapma, eyeliner sür.
Gel. Hile yapıyor. Kes lan. Eyeliner da sürdü.
Aa, eyeliner'ım nerede? Şu eyeliner.
Bir şey değil mi?
Sen çok kıyak oldun.
Kırmızı atıyorum it gibi.
Aynen. Büşra onu yapma.
Kapat gözünü.
Onu yapma.
Gözünü kapat. Kapat.
Tamam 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 yeter.
Tatlışım. Sikeyim.
<laughs>
Ya batırdım çocuğu. Ya aman.
Ya salak.
Ya elimde kaldı dur.
O çıkmıyor.
<laughs> Salağa bak.
Buraya bak. Şuraya.
Ay ellerim titriyor.
Salağa bak.
Ya bu ne oğlum?
<laughs> Lan bu ne oğlum? Ya bozdun
Eyeliner sür.
Nerede?
makyajımı. Makyajımı neden bozdun?
Ya bebişim.
Elimde. Ay. <laughs>
Elim kaydı ne bak.
O ne?
Ne?
Adem highlighter sürecek misin?
O ne?
Oğlum bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi?
Gözlerimi kapatıyorum.
Videoyu başlatmamışım ki.
Ana.
Şaka be.
<laughs> Abla buradan mı?
Aklım gitti. He. O ne? Hı.
Ha onu sürme. Onu hayır, gözümü çıkartırsın.
Bırak. Bırak lan. Kımıldaşma.
İknamı seviyorum.
Kımıldama.
Senin burnuna highlighter yapmasak da olur. Zaten burnun her türlü ortada.
<laughs> Bakalım buna bir.
Şimdi. Ay ben bunu neden sürdüm?
Ya bir şey yazıyorsun değil mi?
Neyse.
Dur.
Highlighter.
<laughs>
Ha.
Gel yukarı bak.
Hayır onu sürme.
Gel buraya.
Onu sürme.
Uzaktan çek.
Çıkmıyor.
İyi.
Kameraya kafayı yersin şimdi.
Adem rimeli ne yaptın?
Adem var ya.
Götüme sok.
Çok güzel yapıyor yalnız makyajı.
Aa, rimel bitmiş.
Aşağı bak. O kadar aşağı değil. O kadar aşağı değil diyorum inadına.
Ya ananın!
Lan senin kirpiklerin ne güzel.
Niye tükürdüm? Piç kurusu.
Altuğ aç azıcık.
Piç kurusunun anlamı kurumuş piç demektir.
Ay altı nasıl oldu?
Ne süreceğim şimdi? Pudra aldık.
Altı çok kıyak oldun dayı.
Dön.
Babam bir gelecek şimdi.
Aç azıcık.
Ay mı? Ay mı? <laughs> Bu ne?
Dur.
Bir şey aldım ben.
Allık.
Ne bu? Ne bu?
Şu highlighter mı sürüyorsun?
Şuralarına highlight.
Hile yapıyor. Hala highlighter sürdük ya. <laughs>
<laughs> Ne bir daha söyle.
<laughs> Hala highlighter.
Hal hatır.
<laughs>
Sormak.
Highlighter soruyoruz bundan sonra.
Şuralara süreceğim bak, şuraya süreceğim.
Büşra acıtın.
Dur.
Şu gözün altına yukarı doğru süreceğim.
Tamam işte al. Al bak.
Lan salak ya, ne yaptı ya?
Bizden make-up artist olmaz.
Oğlum Yusuf bayan kuaförüydü.
Burnuna sür.
Bakayım mı?
Yusuf yapsaydı bana makyaj.
Burnuna sür.
Sıkıntı yok paşam. Önemli olan benim yapmam zaten.
Burun ortasına sür.
Adem 4.17.
İstersen kanaldan çıkayım.
Fırçayı verir misin?
Özür hadi gel.
Yusuf gelsin. Ne oldu?
Fırçayı verir misin?
İşim var.
<laughs>
Fırçam yok.
Evet. <laughs>
Buyurun hanımefendi.
O ne Büşra?
Ne kaldı?
Sıkıntı yok, bendesin.
Ruju yedim ben, bir şey olmaz değil mi?
Afiyet olsun.
Olmaz, yeniden süreriz.
Ay çok kötü oldu ağzımın tadı.
Şimdi ne yapalım? Süremiz bol, sıkıntı yok, biz hızlıyız yani. Şimdi ne yapalım Büşra'cığım?
Ya bebişko ben şu anda anlıyorum ki elmacık kemiklerim biraz fazla belli olmamış.
Sen bir odaya gelsene, benim elmacık kemiklerini bir öpüver gel. Odaya...
<laughs> Şey, çene kemiklerimi kırdım yov.
<laughs> Ne süreceksin? Hadi hadi. Buradan Tankut Manas'a selam, inşallah görür beğenir videoyu.
Dilimi kelimede belimi derim ona vücudumuzda kamele bu kademede bana bile ulaşamadı kapatene kebede de
Kapat.
Onu yapma ya.
babana gelin beni bulaşırım amacına göre bak.
Bilmiyorum amcam.
Konuşma.
Ne süreceksin?
Ne istiyorsan onu sürebilirsin.
Hile ya. Salak mısın? Bilmiyorum ki neyin ne işe yaradığını kardeş.
Bu ne?
Sür dene. Ruju.
Ver, tamam ver. Tamam onu
Ruj güzel.
Ne var Altuğ?
da oğlum ver bak. Benim oda bak.
Hastaneye gittim.
Şu kaşlarını boyasana, kaş kalemi var mı?
He?
Kaşlarını bak.
Hayır kaş oğlum bozma bozma güzel yap.
Bırak. Konuşma lan. Lan bir bırak, üst dudağın kaldı.
Hayır ruj sürme, bir tane sürdün zaten.
Kapat onu.
Bakayım be. Çok açmadan gözünü bir aç.
Dur hacım. Kardeş. Dur kardeş.
Oğlum bok gibi kokuyor bu.
Dur, osurdum yanlışlıkla.
Hayır, çok güzel kokuyor.
Aa.
Kadınlar Allah be tövbe tövbe.
Dur.
Aa.
Aynı renkler.
Ağzım
Of be adam lan bu.
Ben istemem Azrail falan.
Bana bir kendi gel.
Ne diyor?
Ne yaptın oğlum çocuğun burnuna?
Bak hayır. Bak. Bayanın highlighter sürüşüne bak.
Değil mi?
Şuna bak. Suratını her yerine sürmüş.
Benimki daha iyi.
Sadece highlighter düzgün.
Bozmuş.
Ver şuraya.
Ne bozulmuş? Usta nasıl olmuş?
Ben istemem Azrail falan.
Bu ne oğlum? Ha.
O ne?
Ben.
Hayır şöyle.
Ben mi?
Bu siyah değilmiş ama.
Aşka.
<laughs> Ben diyor.
Büşra.
Aşk.
Atatürk Caddesi'ne gidip akşam.
Şarkı aç da dinleyelim aşk.
Aha bu.
<laughs> Bunları İstanbul'a Taksim'e yollarız böyle.
Süreye bakmayın ama.
Süre kaç?
<laughs>
6 dakika. Son 7.
Allah Allah, salak salak kalem nerede?
Aa. Tamam.
1.30
Son 1 dakika.
Yedir.
1.20.
Kalem nerede?
Ay Altuğ bozdum makyajımı.
Yedim.
Yedir.
Şu kaşlarını boya, kaşlarını.
Yusuf.
Kimin kaşlarını?
Şu Rıfat'a diyorum, yok Rıfat'a.
Altındakiler mi? Hı.
Altınkiler boyanmışlar.
Ne yapıyorsun?
Ben.
Ay! <laughs>
Bir de bana.
Bu da şovmen ya.
Çok çirkin oldun değil mi?
Bağırma kardeş. Bizim bitti, sıkıntı yok. Bir dakikamız daha kullanabilirim.
Biz bir dakikamız daha.
Acıyor Büşra.
Yiyişmeye dokun.
<laughs> Aynen.
Ya bir önceki makyajım daha güzel olmuştu ya.
Ananı.
Biliyorsunuz.
Ya. Öyle işte.
Nasıl, beğendiniz mi kızlar?
Ha acı get.
Beğendiyseniz yorum atın, beğenmediyseniz like atın.
Acı get.
Eğer arkadaşlarınıza göndermek isterseniz de
Görmez tövbe.
Bitti mi buralar?
dislike atın. Hı?
Bitti.
Hakkı.
Niye bu?
6:52 son yer 30 saniyemiz var. 30 saniyede bizden olsun.
Neden bu çabuk?
Kadınlar 15 dakikada yapar, biz 7,5 dakikada şaheser yaparız.
Rıfat'ın eski lakabı, yaklaş.
Şu da bir dramdır.
Ne yazıyor orada?
Rafık.
Rafık.
Cüneyt.
Sisman.
Bravo Cüneyt Sisman.
RCS.
Dur onu kapat.
Mor ruj ne ya?
Sen ver.
Bu ne oğlum?
<laughs> Anne açma.
Bununla bakacağım ben.
Ona bakma.
Bunu da kendini görecekmiş bir insan. Kamerayı bak tut şuraya. Kamerayı gösterebiliyor mu? Görmüyor bile.
Oho, 11 mi o telefon?
Aa Yusuf'u gördüm aynadan. Abi Yusuf! Yorum atarlar şimdi.
Tamam ver rimel.
Tamam onu göster.
Saçını yedi.
İlk altı baksın.
Ver ver ben bakayım.
Açıyorum.
Ben tutulurum ver.
Yusuf'un saçı.
Gözlerinin üstü bozulmuş ama.
Abi sen var ya çok tatlı.
İşte normal bir kadın makyaj yaparken de bozuluyor o zaten.
Ne oldu? Ne nasıl bozuluyor?
Bir şey diyeceğim oğlum.
Sen kendi tipine bir bak.
Nasıl bozuluyor?
Bu ne oğlum ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah.
Yapamıyorum makyaj.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım gözüm açtım da inşallah.
Bir dakika. Bana makyaj yapamıyorsun dedi.
Yapamıyorsun işte.
Yorumları alırız.
Alo.
Ay.
Nasıl, beğendin mi makyajını?
Çok güzel olmuş kanka. Ben her zaman böyle yapıyorum zaten.
Bana nereye gitme masajı yaptın?
Ma ooo.
Adam konuşmayı bilmiyor.
Başa sar. Zaman geriye aksın.
Diyene bak.
Adam konuşma bilmiyor.
İşte sen de oradaki espriyi anlamadın.
Zaman geriye aksın.
Anne!
Çok gittik ileri azıcık.
Oluyor.
Bana makyajımın adı ne?
Senin sevgilinin adı ne biliyor musun?
Ne?
Ne?
<laughs> Yok.
Ben de bilmiyorum.
Yok ki.
Böyle makyaj mı olur?
Rıfat sana
Bu bir yere gitmeme makyajı. Evde yapmama makyajı.
taş gibi oldun yalnız ha.
Nasıl yapılmaz? Nasıl yapılır?
Taksim'de gezen kızların makyajı.
Kaşımdaki çizik de çok asi durdum bak.
Niye öyle dedin şimdi?
Evet.
Taksim'de gezen kızlar mesaj atabilir bana.
Oğlum.
Ben severim sizi.
Sana mesaj atsınlar diye.
Şu an var ya kızlar sana eriyecek.
Bak şu salak
Bir şey Mor
Bitecekler.
salak şeyler olmasa ruju çıkar, bir de gözler kıyak.
ruj falan var ya. Momonti Fitnessiz Kadıköy.
Gözler başarılı gel.
Hı?
Gözleri beğendim.
Gözler bundan sonra böyle gezer zaten.
Gözlerimi ortaya çıkarmış.
Her zaman.
Asker sevgilisini bekleyen yırtık modeli benim. Can sıkıntısına saçlarını kazıtmış satanist ve Allah'a inanmıyorum falan diyen tipler oldu.
Aynen. Evet.
Değil mi lan? Harbiden öyle oldum.
<laughs> Burada bak, bu ne oğlum? Üstündeki ne?
Ya rimel sürerken oldu.
Arkadaşlar bu videoya 180 bin like gelirse gelir. <laughs> Kaç like geliyor lan bize normalde? 10 bin, 10 bin istiyorum.
3 4 bin. 5 bin. 5 bin almıyoruz daha.
Tamam 10 bin belki gelir. Bu videoya 10 bin like gelirse bu oturduğumuz
Bize maske yapacağız. Boya, badana.
yerde Adem'le Yusuf oturacak. Biz de onlara makyaj yapacağız.
Hadi hadi.
Yusuf'un fanları.
Aha Yusuf.
Arkadan böyle yapıyor.
Yusuf'tan azıcık prim kasayım dur.
Tak Yusuf abi.
Anne ne dedim, anne ne dedim, gelme dedim. <laughs> Buradan beni çekebiliyor musun şu salaktan?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Kanka 11 11 Pro ya.
Elvin Pro.
Elephant değil mi? Panda.
Elephant fil.
Fil oğlum o.
<laughs> Panda ne?
Elephant.
Panda.
Elephant.
Panda panda demek.
Panda panda gerizekalı. Pan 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 pan. Pan.
El the panda.
Bizi izliyor sadece.
Ya harbiden oğlum biz ne yapıyoruz şu an?
Malız lan biz.
Ben anlamadım hiçbir şey. Tamam hadi bir hakka İsmail.
Arkadaşlar videomuzu izlediyseniz zaten buraları izlemiş olmuşsunuz ki görürsünüz. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, bizim Instagram hesaplarımızdan da bizi takip etmeyi unutmayın. Her gün makyaj videoları paylaşıyoruz Instagram hesabımızdan.
Danla Bilic'i geçeceğiz. Neyse kapatıyorsan videoyu gör bakalım sen 2 dakika 5 dakika.
Öpüyorum sizleri.